Merhaba, iyi günler. Bir önceki videomda nasıl bir register sayfası yaratılıp database'e bir kayıt atılabileceğini, bir kullanıcı kaydı atılabileceğini göstermiştim. Bu videoda da nasıl bu kullanıcı kaydı database'de var mı yok mu diye sorgulanıp giriş yapılabileceğini anlatacağım. Eğer izlemediyseniz bir önceki videomu izlemenizi öneririm. Çünkü eğer onu izlemediyseniz bundan bir şey anlamazsınız. Hemen gidip onu izleyip sonra buraya dönmenizi öneririm. Yani bir register sayfası yapmıştık. O register sayfasını yapıp buraya bir adet kayıt atıp gördüğünüz gibi hashlenmiş password. Bu hashlenmiş parolayı kontrol ettirip daha sonrasında da kullanıcı girişini yaptıracağım. Böyle bir login sayfası yazacağız. Login sayfam login.php'ydi. İşte buradaki atıyorum buraya bir şey bir şey yazdım, girdim, hiçbir şey olmadı. Neden? Login process PHP'yi bulamadı çünkü. Çünkü öyle bir dosya yok. Şimdi hemen yapıma gidiyorum. Register process diye bir dosya açmıştım. Aynı şekilde bir adet de login process.php diye dosya açacağım. Login process.php. Buna gelip aynı şekilde şu PHP yapılarını ve include'u atacağım. Burada ne yapıyordum? Burada gidip aynı şekilde config PHP'yi include ediyorum. Yani database bilgilerini alıp bir database'e açtırıyorum önce ki database işlemi yapacağım. Neden? Database'e gidip kontrol edeceğim. Böyle bir kullanıcı var mı? Şifresi doğru mu? Bunları kontrol etmem lazım. O yüzden config PHP'yi bir önce include ediyorum. Yapım böyle başlıyor. Daha sonrasında da yine aynı şekilde benim yine aşina olacağınız register process'ten şu yapımı alıyorum. Şu yapımı alıyorum ve en sona bir adet de şeyimiz var. Onu da koyalım. Unutuyoruz sonra onu. Böyle bir yapımız var. Bunu da koyuyorum. Şimdi buradaki username password neydi? Yine aynı şekilde burada da şeyden dönecek. Login.php'den dönecek. Login.php'nin username ve password'ü post ediliyordu. Diğer videoda da bunu anlatmıştım. Burada da yine login process'ten bunlar buraya bir geliyor. Bir içeri alıyorsunuz. Diğer sayfadan asıl işlem yaptığımız ötekisi frontend'ti. Bu da backend bir PHP dosyası. Arka plana önce bir username ve password'ı alıyorsunuz ki burada işleyeceksiniz. Daha sonrasında orada insert into yapısını kullanmıştık. Burada select yıldız from users where username eşittir username. Yani database'deki username'lerin herhangi birisi bu username ile eşleşiyor mu? Buna baktırıyorsunuz aslında. Zaten database'de tek bir username olacağı için bir sorun olmayacaktır. Yine aynı şekilde gelip bunun altına şöyle bir result yapısı koyacaksınız. Bu da bu SQL'e aynı şekilde sizin connection'ınıza, database'inize gidecek ve orada kontrol edecek.
Daha sonrasında da şöyle bir yapımız geliyor. Asıl yapımız burası. Bunu anlatacağım şimdi size. Burada da şöyle bir durum var. Eğer ki result bir satır, yani result 1'e eşitse, yani ne demek? Buradaki SQL sorgusu döndüğünde eğer username yapısı database'deki username yapısı tutuyorsa, yani varsa, o zaman 1 dönecektir. Ama yoksa o zaman bu yapı 0 dönecektir yani. Num rows yapısı 0 dönecektir. Yani çünkü 0 tane olacak. Eğer bir tane varsa bu kullanıcı, o zaman git bunu fetch et diyor. Daha sonrasında da git diyor, işte benim kullanıcının girdiği password'le database'den çekmiş password birbiriyle tutuyor mu bir bak diyor. Password verify. Bu yapıyı neden kullanıyoruz? Eşitleyemiyoruz. Çünkü neden? Biz bunu hashledik. Doğru şifreyi bildiğinizde bu ikisi birbiriyle uyumlu mu diye bakabilirsiniz. Hani bu şifre bu şifreyi karşılıyor mu diye bakabiliyor program. Fakat kırmak istediğinizde çok zor. Hani böyle bir metoda gitmişler. Pasaport şifrelemede. Şimdi burada echo giriş başarılı, hoş geldiniz, row username. Burada da diyor ki eğer ki giriş doğruysa o zaman girişiniz başarılı. Ve daha sonrasında giriş yapılan kullanıcının username'ini de buraya atıyor. Else parola yanlış. Parolayı tutmadıysa eğer buradaki parola, o zaman yanlış diyor. Eğer şuradaki if 1 değilse o zaman da kullanıcı bulunamadı diyor. İki ayrı uyarı veriyor. En sonunda da şu connection'ınızı kapatmayı unutmayın. Böyle bir şey de söyleyelim. Okey. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Sayfamıza gidelim. Evet, login sayfamızı açtık. Yani buradaki Kuşa Mühendislik username'ini tanımlamıştık ve böyle bir password oluşturmuştu bize. Şimdi buna bir giriş yapalım. Örneğin Kuşa Mühendislik parola 1 şeklinde bir şifre koymuştum. Bir yanlış şifre gireyim. Parola yanlış diyor normal olarak. Daha sonrasında parola 1 şeklinde bir şifre koyayım. Parola 1 şeklinde şifremi girdiğimde şifreyi doğruladı ve giriş başarılı. Hoş geldiniz Kuşa Mühendislik dedi. Farklı bir kullanıcı oluşturalım. Nereden oluşturuyorduk? Bunu da register.php ders deneme diyelim. Ders deneme. Parola 2 olsun bu da. Başarıyla tamamlandı. Geliyorum. Ha, şurada ne diyecektim? Login.php ders deneme parola 2. Giriş başarılı, hoş geldiniz. Ders deneme şeklinde giriş yaptığını göreceksiniz.
Bu şekilde giriş yaptırabilirsiniz. Fakat işte session'lı bir yapıda bir giriş yaptırmak, bu kullanıcı girişinin sürekli açık kalması session'larla oluyor. Ve aynı şekilde çıkış yapmak için de bir logout yapısı kullanmanız gerekiyor. Bunu da bir sonraki videoda anlatacağım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kolay gelsin, iyi günler.